Merhabalar, bu videoda sizlerle beraber rokoko çiçek tekniklerini kullanacağımız bir mutfak havlusu işlemek istiyorum. Daha önce de havlu nakışı işlemiştik sizinle beraber, hatırlayacaksınız. Bunlar da karbon kağıdıyla şablonumuzu havlu üzerine çizmiştik. Bu sefer böyle bir desen çizimi yapmayacağız. Cetvelle bir çizim yapacağım. Bunun aynısını mutfak havlusunda uygulayabileceğiniz gibi büyük havlularda da uygulayabilirsiniz. Öncelikle nakışı işleyeceğimiz kısmın ölçüsünü almamız gerekiyor. Dediğim gibi ben burada bir mutfak havlusu seçtim ve bu yaklaşık otuz bir santim kadar. Kenardaki dikişleri hariç tuttuğumda nakışı işleyebileceğim yer yirmi dokuz santim. Her iki kenarda ben yarım santim fazlalığı bırakıyorum. Bunu altıya böleceğim. Yani beşer santim aralıklarla birer işaret koyacağım. Aynısını yukarı tarafta da yapacağım. Bu mutfak havlusu olduğu için ölçüyü altıya bölüp beşer santim aralıklarla ben işaretledim. Eğer büyük bir el havlusu işleyecekseniz sekize bölmeniz gerekiyor. Yani burası kaç santimse bunu sekize bölüp o ölçüye göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi başlangıç noktasından ilk işaretlediğim noktaya doğru verev bir çizgi çizeceğim. Daha sonra aynısını diğer yöne de yapacağım. Böylece baklava dilimi tarzında bir görüntü oluşturmuş olduk. Dediğim gibi mutfak havlusu çalışıyorsanız havlunuzun ölçüsünü altıya bölerek, büyük el havlusu çalışıyorsanız havlunuzun ölçüsünü sekize bölerek bu şekilde çizimini yapabilirsiniz. Daha sonra ne yapacağız? Ee, önce bu çizgileri çalışacağız. Bunları istediğiniz teknikle çalışabilirsiniz. Ben burada zincir veya burgu zincir tekniği düşünüyorum. Ee, ve kesişme noktalarında da çiçekler çalışacağız. İsterseniz kurdeleyle çiçekler de yapabilirsiniz. İstediğiniz teknikle çiçek yapabilirsiniz. Ben rokoko tekniğini tercih ettim. Bu çalışmada rokoko çiçekler yapacağım. Bu kesişme noktalarında yaptığım çiçeği buralarda yarım çiçek şeklinde çalışacağım. Şimdi havlumuzu kasnağa takarak çalışmamıza başlayalım.
Ben bu çalışmada buket ipler kullanacağım. E, çizgiler için yeşil renk seçtim. Burada yetmiş dört numarayı kullanacağım. E, çiçeklerde ise dört yüz doksan altı numarayı seçtim. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Buket iplerde iki alternatifiniz var. Lale ve nergis. Sarı etiketli olanlar nergis. Bunlar daha incedir. Pembe etiketli olanlarsa lale. Laleler biraz daha kalındır. Havlu çalışmak için lale daha iyi bir seçenek olabilir. Ama ben ince ve zarif durduğu için nergislerle çalışmayı seviyorum. Siz dilerseniz lale ile de çalışabilirsiniz. Şimdi bu çizgilerde zincir tekniği kullanacağım. Başlangıç noktasından iğnemi çıkartıyorum. Aynı noktadan batıp yapacağım zincirin uzunluğu kadar ileriye gidip iğnemi tekrar çıkartıyorum. Ve bu ipi iğnenin altından geçirerek iğnemi çekiyorum. Daha sonra aynı noktadan, yani zincirin içinden, ipin olduğu yerden iğnemi batıyorum. Yine zincirin uzunluğu kadar ileriye gidiyorum. İpi iğnenin altından geçirerek çekiyorum. Çizgi boyunca bunu tekrarlayacağım. E, zincirin uzunluklarının eşit olmasına dikkat edin. Çizginin sonuna geldim. Tamamladığım yerde yukarıdan batarak bunu sabitliyorum. Şimdi buradan aşağıya doğru gitmeyeceğim. Tekrar aşağıdan başlayacağım. Her seferinde aşağıdan yukarıya doğru hareketlerle çalışacağım. Buraya geldiğimde ipim azaldı. Bu iple daha fazla devam edemeyeceğim. Peki ipi nasıl değiştiriyoruz? Zincirin bittiği noktadan üst noktasından batarak bunu sabitleyeceğim ve arkadan düğüm atacağım. Eğer ip bitmeseydi, düğüm atmasaydık ipimiz nerede olacaktı? Bu zincirin içinde olacaktı. Tekrar bu zincirin içinden yeni ipimi çıkartarak başlayacağım. Ve aynı şekilde yine bu zincirin içinden çıkarak yeni bir zincir yaparak devam edeceğim. Böylece iki çizgiyi tamamlamış oldum. Her birini aynı şekilde çalışacağım. Dediğim gibi aşağıdan başlayıp yukarıya doğru gideceğim. E, ama bunları bu şekilde bırakmayacağız. Ufak bir ilave daha yapacağız. Başlangıç noktasından tekrar ipimi çıkartıyorum.
Ve her bir zincirin altından geçirerek bunları saracağım. Bu şekilde zincirin altından geçirip çekiyorum. Her seferinde aynı yöne, sağdan sola doğru geçireceğim. Ben burada ipimi etamin iğnesine geçirdim. Etamin iğnesinin ucu sivri değildir, küttür. Bu yüzden havluya da takılmadan, parmağınıza da batmadan daha rahat çalışabilirsiniz. Eğer etamin iğneniz yoksa iğnenin arka tarafıyla çalışırsanız daha rahat edersiniz. Çünkü sivri uçlu iğneler havluya takılacaktır. Rahat çalışamayabilirsiniz. Kasnağın kenarına kadar olan kısmı da çalıştım buradaki çizgide. Ee, önce zinciri yaptım, sonrasında üzerini sardım. Şimdi kasnağı çıkartarak bu kısmı devam edeceğim. Çizgileri çalışıp tamamladık. Şimdi çiçeklerimize geçebiliriz. Başlarken de söylediğim gibi ben burada Buket Nergis'in dört yüz doksan altı numarasını kullanacağım. Rokoko çiçek çalışacağımız için ipimi uzun Brezilya nakışı iğneme taktım. Buradaki kesişme noktalarına birer rokoko çiçek yapacağız. İğnemi çıkartıyorum. Birkaç tel atlayarak sağ yanından batıp tekrar ipin olduğu yerden çıkartıyorum. Ve ipi iğnenin etrafında saat yönünde sarıyorum. yirmi sekiz defa sardım. Sardığım ipleri tutarken iğnemi çekiyorum. Bu ipi tutarken sardığım ipleri iğneyle düzeltiyorum.
Parmağımla bastırıp bu ipi çekerek iyice sıkıştırıyorum. Ve ipin olduğu yerden batarak ilk rokokomu tamamlıyorum. Bu şekilde çiçeğimizin ilk yaprağını oluşturmuş olduk. Şimdi hemen yanından tekrar iğnemi çıkartacağım ortadan. Çok kısa bir mesafe sağ tarafına gidip iğnemi batıp tekrar ipin olduğu noktadan çıkartıp yine yirmi sekiz defa sarıp aynısını tekrarlayacağım. Bu şekilde burada küçük bir çember etrafında aynısını beş defa tekrarlayarak bir çiçek oluşturacağım.
Yaptığımız çiçeğin ortasına sarı renk iple tohumlar atabiliriz ama ben burada tohum atmak yerine küçük bir boncuk dikmeyi tercih ediyorum. Minik bir kum boncuk dikeceğim buraya. İsterseniz bu şekilde boncuk dikebilirsiniz, İsterseniz sarı renk iple tohum atabilirsiniz. Bu ortadaki kesişme noktalarında bunun gibi beş yapraklı çiçekler çalışacağım. Burada ise yarım çiçekler yapacağım. Yine ipimi çıkarttım. Sağından batıp tekrar ipin olduğu yerden çıkartıyorum. Çok kısa bir mesafe. Bunun bir tane sağında bir tane solunda rokoko çalışarak üç yapraktan oluşan yarım bir çiçek yapacağım.
Çiçeklerin etrafında yapraklarda çalışabiliriz. Yaprağın tepe noktası olacağını düşündüğüm yerden ipimi çıkartıyorum. Düz bir çizgi halinde aşağıya doğru indiriyorum. Daha sonra bunun sağ yanından çok az aşağısından iğnemi çıkartacağım. Ve bu çubuğun altından batacağım. Aynısını sol tarafına tekrarlayacağım. Bu şekilde bir sağdan bir soldan hareketlerle istediğiniz büyüklükte, istediğiniz sayıda yaprak çalışabilirsiniz.
Nakışımızı bu tekniklerle tamamladıktan sonra arkasını kapatmamız gerekiyor. Yukarıya eklediğim linke tıklayarak e, nakış havluların arkasını nasıl kapatabileceğimizi de izleyebilirsiniz.